İşte birinci ders dedik ki sayıları anlatacağız. Sayılarda ÖSYM'nin matematik dersinde hem TYT'de hem AYT'de soru sorduğu konulardan biridir. Bir ya da iki tane her TYT sorusu TYT'de olmasına rağmen AYT'de de olan konuların başında geliyor. Eğer dikkatli okursanız yapılmayacak soru yoktur. Temel kuralları bilmeniz ve dikkatinizle bu konudan kolayca net çıkarabileceğinizi ben bir ölçme değerleme uzmanı ve matematik öğretmeni olarak tahmin edebiliyorum. Şimdi yavaş yavaş konumuza geçelim ama konumuza geçmeden önce temel şeyleri anlatalım bir kere daha. İşte neydi başta? Rakam diye bir şeyimiz vardı. Rakam neydi? Sayıları yazmakta kullandığımız sembollere deniyordu. 0'dan 9'a kadar. Bunlar çok temel. Ben bir hatırlatayım. Belki geçmişe dönük şeylerinizi tamamlayalım diye anlatıyoruz burada. Rakam. Bunlardan başka sayı da vardı değil mi? Sayı rakamların bir büyüklük ifade edebilecek, bir büyüklük ortaya çıkarabilecek şekilde yan yana yazılmasıyla oluşan büyüklüklere bir sayı diyoruz. Sayıların çeşitleri çok. Bu sayıların çeşitleriyle alakalı neler var işte? En çok kullandığımız sayma sayıları. Sayma sayıları adı üzerinde saymakta kullandığımız sayılardır. Birden başlar, sonsuza kadar gider. Bunlara sıfırın katılmasıyla, biliyorsunuz Harezmi'nin bulduğu sıfırın katılmasıyla doğal sayıları söylüyoruz. Doğal sayılarımız ne? Sıfırdan başlıyor, sonsuza kadar gidiyor. Sonra tam sayılarımız var. Tam sayılar kümesinde de neler var? Eksi sonsuzdan, yani eksi sonsuz, eksi sıfır, 1, 2, 3 diye gidiyor. Kapatayım. Tam sayıları ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Ne var? Negatif tam sayılar. Negatif tam sayılar. İşte eksi sonsuzdan başlayıp eksi 3, eksi 2, eksi 1'e doğru gidiyor. Pozitif tam sayılar var. Onu da artı 1'den başlıyorsunuz. 1, 2, 3, sonsuza kadar gidiyor bu da. Ve bir de bunlara dahil olmayan kim var arkadaşlar? Evet, duyar gibiyim. Duyar gibi anlatayım ben de. Nötr olan sıfır sayımız var arkadaşlar. Sıfır sayısı nötrdür. Ne pozitiftir ne de negatiftir. Keselim. Tam doğal sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılardan sonra hemen arkasında ne var? Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar A bölü B tipinde ifade ediliyor arkadaşlar. A'ya pay, B'ye payda. Şu aradaki çizgiye de arkadaşlar ne diyoruz? Kesir çizgisi diyoruz. Bunu da sonsuz büyüklükte bir küme olarak söz konusu söylüyoruz. Rasyonel sayılar. Her sayıyı biz rasyonel sayı olarak ifade edebiliriz. Dolayısıyla her tam sayı bir rasyonel sayı olur. Nasıl? Her tam sayının paydasına 1 yazarak biz bunu rasyonel hale getirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Devam ediyorum. Rasyonel olarak yazamadığımız sayılara da biz ne diyoruz? İrrasyonel sayılar diyoruz. İrrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılar adı üzerinde A bölü B tipinde yazılamayan sayılardır. Tipinde yazılamazlar. Hatırlamak için, hatırlatmak için söylüyorum. Burada tamamını anlatmak yani bizim bugünkü hedefimizin içinde yok. A bölü B tipinde yazılamayan sayılar, işte bunların en meşhurları pi sayısı, daha sonra göreceğiniz e sayısı, işte mesela altın oranı veren fi sayısı, işte daha bir sürü şeyler var. Tabii en klasiklerini de biz tabii burada yazalım. Kök 3, kök 5 gibi kök dışına çıkamayan sayılar da yine bizim irrasyonel sayılarımız ve hepsinin birleşimiyle oluşan, içinde işlem yapılan en geniş küme de reel sayılardır. Reel sayılar basit, tanımı da çok kolay. Düşünebildiğiniz tüm sayılara reel sayılar denir. Peki sayı kümelerini nasıl yazacağız? İşte ilk başa sayma sayılarını yazıyoruz. Sonra dışına bir çizgi doğal, halka bir doğal sayı. Onun dışına bir çizgi tam sayı. Onun dışına bir çizgi rasyonel sayı. Onun dışına da bir çizgi reel sayılar arkadaşlar. Dikkat ederseniz yazmadığımız bir format var. İşte o rasyonel olmayan sayıları irrasyonelin de altına katamayacağız ve o da kimseyi kapsamadığı için sayılar kümesini bu şekilde özetlemiş oluyoruz. Burada tabii sayıların birbiriyle olan ilişkisini vesairesini sorularımızla anlatmaya çalışacağız. Şimdi yavaş yavaş sorularımıza geçelim. Ama tam sayıları sorularda rehberlik edecek bazı şeyleri de söylemeden geçmeyelim arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi şuradan devam ediyorum. Evet. Şimdi tam sayıları demiştik. Tam sayılar. Doğal sayıları tekrar göz önüne alalım. Doğal sayılar arkadaşlar. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. İşte 0, 1, 2 sonsuza kadar gidiyor. O tamam, o anlaşıldı. Tam sayıların altında bu sınıflandırmadığımız sayılardan bir tanesi ne var? Tek sayılar. İşte tek sayılar nedir? Kısaca tanım olarak söylersek ikiye bölümünden bir kalanını veren sayılara tek sayılar diyoruz. İşte 1, 3, 5. Daha sonra bunu öğreneceksiniz. Bunun üreteci de arkadaşlar 2n eksi 1. Siz n yerine ne verirseniz bir tam sayı üretirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Çift tam sayılar. Çift tam sayılar da tabii yukarıda söylediğimiz gibi olacak. 2'ye bölümünden bir kalanını verenler tekse 2'ye tam bölünenler de çift tam sayılar olacak. Burada bir şey giderelim. Tek tam sayılar derken adı üzerinde tam sayılar dediğim için bunların eksileri de tek oluyor arkadaşlar. Eksi 3, eksi 5, yani bunun eksileri de böyle bu tarafa doğru yazarsanız yine bunlar da çift tam sayılardan ibaret oluyor.
Başka sorularda işimize yarayan işte en çok kullanılan bir tek sayıyla bir tek sayıyı toplarsanız çift bulursunuz. Bir tek sayıya çift eklerseniz tek bulursunuz. İki tane çifti toplarsanız çift bulursunuz. Toplamayla ve farklarıyla ilgili olay. Çarpmaya gidelim. Bir tek sayıyla bir tek sayıyı çarparsanız tek sayı bulursunuz. Tek sayıyı çift sayıyla çarparsanız çift bulursunuz. Çifti çiftle çarparsanız yine çifti yakalarsınız. Devam edelim. Tekin tüm kuvvetleri tek sayı oluyor arkadaşlar. Yine çiftin tüm kuvvetleri çift oluyor arkadaşlar. Burada işte 2 üzeri 0, 3 üzeri 0, işte bunların 1 olduğunu hatırlayın. Bunlar hariç. Ona dikkat edin. Tüm sayılar var ama sıfırıncı kuvvetleri hariç. Zaten negatif üs olduğu zaman o rasyonel sayıya dönüyor. Onu da burada ekstradan söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş anlatacaklarımıza girelim ama anlatmadan önce bir tane daha var. Asal sayılar. Asal sayılar tanım gereği neydi? Birden başka böleni olmayan sayılara biz asal sayılar diyoruz. Asal sayılar işte en küçük asal sayı 2, 3, 5, 7, gidiyorsun gidiyorsun 11, 13, 17, 19, işte 23 diye sonsuza kadar gidiyor. Ne kadar olduklarıyla ilgili bazı bilgisayar algoritmaları kurulmuş ama biz bununla şu anda ilgilenmiyoruz. Asal sayılar bu şekilde. Birden başka böleni olmayan sayılardır. Birden başka böleni olmayan sayılardır. Tek sayılar ve çift sayıların aksine asal sayıların eksileri söz konusu değildir. Tanımda kullandığımız için bir de asal sayı değil arkadaşlar. Bir de asal sayı değil. Bu bir kabul. Bir yere ulaşmak için işte biz üniversitelerin ilgili bölümlerinde öğrendik. Ama bir asal sayı, onu da bir asal sayı değil, onu da burada tekrar tekrar söyleyelim. Devam ediyorum. Asal sayılardan sonra bir aralarında asallık kavramı var. Aralarında asallık. Bazen iki veya daha fazla sayıyı birden başka bölen yoksa bu sayıları aralarında asal diyoruz. Mesela 4 ile 9'u aynı anda bölen bir sayı olmadığı için aralarında asal oluyor. 3 ile 7'yi aynı anda bölen olmadığı için bunlar aralarında asal oluyor. Mesela yukarıki örneğe dikkat edin. Tamam, bunlar asal, bunlar sıkıntı değil ama 4 de asal değil, 9 da asal değil. Buna rağmen birleştikleri zaman aralarında asal oluyorlar. Bunu da söylemeden geçmeyelim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş sorulara geçelim. Sorulara geçtikçe inşallah daha güzel anlayacağız. İlk önce hemen birinci sorumuzu açıyoruz.
Şu çubuğumu da aşağı alayım. Sizde görünüyor mu bilmiyorum. Evet, hemen çubuğumuzu aldık ve sorumuza devam ediyoruz. Diyor ki x pozitif bir tam sayıdır. 12x artı 24 bölü x artı 3 sayısını bir tam sayı eşit olduğuna göre x'in alacağı değerler toplamı kaçtır? Bu bir rasyonel ifade. Rasyonel ifadeyi yapabilmek için paydayı tam bölebilmesi lazım. Ben bu tip soruları tamamen otomatiğe bağlarım. Yani şöyle 12 parantezinde x artı 3'ü yazarım. Paydasına da bir x artı 3 yazarım. Gerisini zaten hallederim. 12 x artı 3 parantezini dağıtırsanız 12x artı 36 gelecektir. Fazlalığı gidermek için buradan bir 12 çıkarmanız gerekir. Rasyonel ifadeleri biz ne yapıyorduk? Şöyle yazıyorduk. Bakın 12 x artı 3 bölü x artı 3 eksi 12 bölü x artı 3. Şunların artık tam sayı olma gibi bir derdi kalmadı. Çünkü sadeleşti. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunun tam sayı olması bize yetecek. Bunu tam sayı yapan değerleri buradan seçelim. Hangileri olacak bakalım? Mesela x'e 0 verseniz oluyor mu? Evet oluyor. 12 3'e bölünür. Eksi 1 verebiliyor musunuz? Veremiyorsunuz. X çünkü pozitif bir tam sayı. 0 verdiniz. 1 verdiniz 12 4'e bölünür. 3 verdiniz 12 6'ya bölünür. Ve ondan sonra da kaç vereceksiniz son olarak? 9 vereceksiniz. 12 12'ye bölünür. Cevabımız da 9, 12, 13 olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bunlara dikkat edelim. Bir başkası A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A çarpı B ifadesi tek sayıdır. Burada ne anlıyorduk hatırlayın. A çarpı B tekse çarpanların ikisinin de tek olması lazım. Hatırladınız herhalde. O zaman başlayalım. Tekin tüm kuvvetleri tek. B de tek, tek artı tek, çift. Tekin tüm kuvvetleri tek. Tekin kuvvetleri B de tek, tek kere tek, tek. Tekten tek çıkarsa çift. 9'dan 3'ü çıkarın. 6 kalıyor çift. Sağlar arkadaşlar. Genelde hepsi sağlar. Tekin kübü tek. Çarpı tek. Şurası tek oldu. Tekin tüm kuvvetleri tek. Tek artı tek çift. O zaman hangileri çift oldu arkadaşlar? Soruda verenlerin hepsi de bizim için neymiş? Çiftmiş arkadaşlar. Dikkatinizden kaçırmayın. Buna göre devam ediyoruz. Evet, hemen geçelim. Bir sonraki soru. Fazla geçtim. ABC sıfırdan farklı birer reel sayıdır. M sayısı vermiş bizim elimize. Olduğuna göre cinsinden değeri nedir? Cinsinden türünden değeri nedir sorularında, cinsinden türünden nedir sorularında arkadaşlar biraz daha dikkat edeceğiz. Buna mesela K gibi bir sayı vereceğiz.
K olsun. Önemli değil ne oldu. Yani nasıl olsa seçenek M cinsinden çıkacak. Şimdi bakın yukarıyı yazalım. A bölü A artı 5 bölü A artı B bölü B eksi 3 bölü B artı C bölü C artı 4 bölü C. Şimdi A bölü A 1, B bölü B 1, C bölü C 1. Ne kaldı? M eşittir 3 artı 5 bölü A, 3 bölü B, 4 bölü C. Yandaki K ifadesine bakarsanız bu M'yi bir 3 ile çarpsam K'ya giderim gibi duruyor. K'ya giderim gibi duruyor. Çarpalım. M'yi 3 ile çarpıyorum. 3 ile çarptığım zaman hemen yazıyorum buraya. 3M eşittir 9 artı 3 kere 5 15 bölü A. 9 bölü B. 3 kere 4 12 bölü C. Buraya da K diyorum arkadaşlar. 15 bölü A, 9 bölü B, 12 bölü C. Bundan bunu çıkarttığımız zaman ne kalıyor arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. 3M eksi K eşittir 9. 15 bölü A'dan 15 bölü A çıktı. 0 kaldı. 9 bölü B'den 9 bölü B 0 kaldı. 12 bölü C'den 12C kaldı. 0 kaldı. Buradan K'yı bu tarafa, 9'u bu tarafa alırsam arkadaşlar, yer değiştirirsem K'yı 3M eksi 9 buluyorum. Seçeneklerde buna uygun değerinde A şıkkı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Çok kolay sorular. Biraz dikkat, biraz bu tür konulara ilginiz, alakanız artarsa çok rahat çözebileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum ben hemen. Diyor ki 1 eksi 1 bölü 10, 1 eksi 1 bölü 11 en sık sorulan soru tipi arkadaşlar. Rasyonel ifade. Rasyonel ifadede ne yapıyorsunuz? Payda eşitliyorsunuz. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 10 nasıl yazıyoruz? 9 bölü 10 çarpı 11 10 bölü 11 çarpı 11 bölü 12 çarpı, hepsini çarpmıyorsunuz sakın. 99 bölü 100. Tek kök içinde. Bakın ne yapacağım bunu? Bakın şöyle bir sadeleşme yönü tespit ediyorum kendime. Ettim. Ne kaldı? Kök içinde 9 bölü 100 kaldı. Bunu da bölerseniz 3 bölü 10 kalacak. Doğru cevabınız Ceyhan olacak. Evet, hemen bunu da geçiyorum. Bir diğer soru. ABC tam sayıları olmak üzere 11 çarpı A, 10 çarpı B ve 9 çarpı C 101'miş. Buna göre hangileri nedir diyor.
Şimdi soruya biraz ciddiyetle bakarsanız 11A artı 10B artı 9C eşittir 101. Şimdi bakın burası tek sayı. Zaten 101'e öyle değer vereyim bilmem ne, oradan girilmez bu soruda. 101 tek sayı. Tamam. B ne olursa olsun burası ne olacak arkadaşlar? Çift olacak. Çift olacak. Tek sayının elde edilebilmesi için çifte tek eklenmesi lazım. Dolayısıyla A'yı tek tespit etseniz C'nin çift olması zorunlu. Yine A'yı çift tespit ederseniz C'yi de tek tespit etmek zorundasınız. Niye? Şuradan çarptığınızda tek, şuradan çarptığınızda çift, çift artı çift, çift, çift artı tek tek tutuyor. Yine buradan çarptığınızda burası çift, bir çift de buradan gelecek çift, buradan da tek gelecek, çift tek tek. Bu da tutuyor. Dolayısıyla A ile C zıt olacak arkadaşlar. B için hiçbir şey söyleyemezsiniz. Çünkü B ne olursa olsun yanındaki onu çiftler zaten. Dolayısıyla buradaki tek seçenek yalnız iki sorunun cevabı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, bir diğer soru. Ahmet aşağıdaki kartlara birden büyük 5 farklı doğal sayı yazmıştır. Okuduk soruyu. Diyor ki ABC sayılarının herhangi ikisi birden başka ortak böleni yoktur. Yani iki tanesi asal. Dikkat. İki tanesi asal arkadaşlar. Yani iki tanesi asal. İki tanesi asal. Tabi burada dikkat edin. Herhangi ikisi diyor. O zaman iki tanesi asal. D ve E sayıları aralarında asal değildir diyor. Aralarında asal değilse birini diğerine bağlı seçeceğiz oradan. Sıralama da budur diyor. Şuradan şöyle bir sıralama yaparsınız diyor. Birden büyük olduğu için vereceğimiz değerler A'ya 2 veriyorum. B'ye 3 veriyorum. Asallığı sağlamış oluyorum. C'nin asal olmasına gerek var mı? Yok. Toplamın en az olması için C'ye 4'ü yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi eğer D'ye 5 verirsem bu aralarında asallığı sağlayamam. O zaman D'ye en az 6 veriyorum arkadaşlar. 6 verdim. E 7 olsa aralarında asal oluyorlar. 8 olsa 6 ile 8'in nesi var arkadaşlar? 6 ile 8'in 2'ye bölünmesi var. Başka var mı? Yok. Tamam. E'ye bir de bir 8'i bir de 9'u deneyelim arkadaşlar. Hangisi olabilir diyor çünkü. Bakalım.
Topladığınız zaman 5, 4 daha 9, 6 daha 15, 8 verirseniz 23 oluyor. O sağlanmadığı için arkadaşlar bizi seçeneklere iten 24 oluyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz 6 ile 9 aralarında asal değiller. O yüzden de biz E'yi 9 olarak seçecek olacağız. Seçmiş olacağız. Evet. Şimdi sıradaki soru hepinizin çok sevdiği bir ne arkadaşlar? Sudoku sorusu. Evet, sudoku sorusu. Hemen yapalım. Şimdi sayılarımız neymiş? 1, 2, 3, 4. Hepiniz sudoku çözmeyi biliyorsunuzdur. Şimdi sudoku çözmek şöyle. Şimdi bakın sıralamışlar. En çok hangi satırda varsa ona göre her satırda 1 bir tane olacak, sütunda 2 bir tane olacak, 3 bir tane olacak falan filan. Şuraya 2 gelmiş. Şuraya 2 gelmiş. Buraya 3 gelmiş. Buraya 3 gelmiş. Değil mi? Dolayısıyla bir diğer 3'ün burada olması lazım. Diğer 3'ün de şurada olması lazım. Bakın 3'lerin hepsini dağıttım. Devam. Şimdi bakın 2, 3. 1 buraya yazılmış. 2 buraya yazılmış. Değil mi? 2, 3. O zaman 1 buraya gelmeyeceğine göre 1 buraya gelecek. 4 buraya gelecek arkadaşlar. 3, 4, 1, 2. 2 buraya gelecek. Tek tek çözüyorum arkadaşlar. 2, 3. 1 sağ mı sola mı? 1 sağa gelecek. Şuraya yazdım arkadaşlar. 1'i sağa yazdım. Çünkü buraya gelmeyecek, buraya gelmeyecek, buraya gelmeyecek. 1 bu satırda olmadığına göre buraya yazacağım. Şuraya 4 geliyor arkadaşlar. Şuraya 4 geliyor. Ve son olarak da şuraya da 2 geliyor ve sudokumuzun son halkası olarak y'yi de 4 bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla x'i 3, y'yi 4 buldum. Cevabımızı da 12 olarak buldum. Sudoku sizin zihin gelişiminize çok faydalı bir şey. Burada buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, devam ediyorum inşallah. Bir diğer soru. ABC pozitif tam sayıdır diyor. 37 bölü 13 eşittir. Evet. Şimdi bakın soldaki rasyonel ifadeyi sağa göre uyarlayacağım. 37'yi 13'e bölsem ne olurdu? Bir tane 2 olurdu. 2 artı 13, 2 kere 13 26, 11. Dolayısıyla sizin A'nızı buldunuz arkadaşlar. A2. Kutu. Şimdi bakın burada yukarıda bir 2 var. Bu iki, böyle bir şey yok elimde benim. Böyle bir şey olması için bunu ne yapmam lazım benim?
Nasıl yapmam lazım? Şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Bunu 2 artı 1 bölü 26 bölü 11 yazıyorum. Yani bunu aşağı atıyorum önce. Yukarıya da 2'yi yazıyorum ama sadeleşebilmesi için de buraya 26'yı büyütüyorum. Buraya 2 yazıyorum. Buraya da 26'yı büyütüyorum. Şu anda ne oldu? A'mızı bulduk zaten. A buydu. Şu 2'yi sağladık. Elimizde olması lazım. Şu 26 11 bölü 11'den de B, B ve C'ye gideceğim. 26'yı bölü 11'i nasıl yazarım ben? 2 artı 11, 2, 12, 26. 4 bölü 11 oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla B'niz 2 oldu. Ve son olarak da C'niz de 11 oldu. Size A artı B artı C'nin toplamını sormuştu. 2, 2 daha 4, 11 daha kaç yapacak arkadaşlar? 15 yapacak. Doğru cevabımız Denizli olmuş olacak. Yeni nesil sorular değil. Bir önceki Sudoku sorusu yeni nesil soru. İşte bundan sonra çözeceğimiz birkaç tane soru var. Onlar da yeni nesil soru. Bunlara dikkat ederseniz ben çok başarılı olacağınızı düşünüyorum. Bir diğer soru diyor ki, soruyu iyi okuyun. Bakın %90'ı soruyu okumak. Yeni nesil sorularda hiçbir şey yok. Yeter ki soruyu okuyun. İşte bu yeni nesil soruların hikayesini biliyorsunuzdur. PISA ve TIMSS sınavlarında bizim daha oradaki sorulardan esinlenerek yazdığımız yeni nesil sorular. Diyoruz ki aşağıdaki şekilde çember içindeki sayı kendisine kırmızı okla bağlı olan sayının çarpımına mavi okla bağlı olan dikdörtgen içindeki sayıların toplamına eşittir. Şimdi biz maviden başlayalım. Eksi x artı 7 ile 3x eksi 5'in toplamı ortada yazıyor. Kaçmış arkadaşlar? 12. 2x eşittir 10'dan. Biz x'i kaç bulduk? 5. Bulduğumuz 5'i yerine yazıyoruz. Şurada yerine yazıyoruz. Burada yerine yazmamıza gerek yok. 5 artı y ile kural diyor ki y artı 1'i çarparsam 12 olur arkadaşlar. Buradan yine y'ye 1 verdiğinizde 2 kere 6'nın 12 olduğunu görüyorsunuz. Bakın ne kadar kolay oldu. Y pozitif tam sayısını bulun demişti. Hemen kuralı okuduk. Kuralı okuduktan sonra verilenleri yerine yazdık ve cevabı da A şıkkı olarak bulmuş olduk. Aşağıdaki köşeleri çemberlerde pozitif tam sayıların yazılı olduğu 3 tane üçgenden oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekte her bir üçgenin içinde yazılı olan sayı bu üçgenin köşelerindeki çemberlerle bulunan sayıların çarpımına eşittir diyor. O zaman diyor buna göre A, B, C, D toplamı kaçtır diyor. Bakın çarpımdan gelecek diyor. Yani yazalım. Bu sefer siyah yazayım. A ile evet A ile evet bir saniye. Slide olduğu için gidiyor.
A ile B ile ve E'nin çarpımı kaçmış? 10. Boşluk bırak. C ile E ile F'nin çarpımı 21. Biraz daha açık bırakalım orayı. D ile E ile ve F'nin çarpımı da 33. Burada pratik olmanız çok önemli. Ve bağlantılara dikkat. Buradan E'yi aşağı almanız lazım. Buradan da F'yi aşağı almanız lazım. Dolayısıyla bunlara uyumlu sayılar vermeniz lazım. Ben şöyle düşünüyorum. A'yı bir daha kullanmayacağımıza göre A'yı bu çarpımı sağlayabilmesi için A'ya 5, B'ye 2 ve E'ye her zaman işime yarayacak 1 veriyorum. Sonra E'ye 1 vermiştim. 3 kere 7'nin 21 olduğunu söylüyordum arkadaşlar, değil mi? F'yi bir daha kullanacağıma göre F'ye 3 veriyorum. C'miz de arkadaşlar 11 oldu. E'miz kaçtı? 1 ve D'miz de kaç olacak buradan arkadaşlar? C 7. D'miz de kaç olacak buradan? 11 oldu arkadaşlar. Ne oldu? Bakın 7 kere 3. Bakın 7 kere 3 orada ne oldu? 21. Aşağıya satırdım. Aşağıda yaptığımda 33 oldu. Dolayısıyla A'mız 5. B'miz yan taraftan okuyorum 2. C'miz 7 ve D'miz de 11. Toplamları kaç oluyor? 11, 18, 7 daha 25 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çok zor değil. Biraz, biraz emek verdiğinizde siz de çok kolay olarak bunları bulmuş olacaksınız. Evet, devam ediyorum hemen. Bir diğer soru. Diyor ki A ve B en az iki basamaklı sayılardır diyor. Bakın burada bazı şeyler var. İyi okumak lazım. 3 basamaklı 2x5 sayısının 4 basamaklı 846y sayısının 12'ye bölümde sırasıyla 7 ve 6 kalanı vermektedir. 2x5'te 8, 4, 6y'nin sonucu en çok kaçtır? Şimdi bir kere 12'ye bölünme nedir? 12'ye bölünme diye bir şey ben anlatmadım daha önce, değil mi? O zaman ne yapmamız lazım? 12'ye bölünme demek, 12'ye bölünen sayılar 3 ve 4'e bölünür. Dolayısıyla ben 2x5'in 12'ye bölümünden kalan 7 ise diyorsun ki 3'e bölümünden kalan 1 oluyor. 7'yi 3'e böldüm kalan 1. 4'e bölümünden kalan 7'yi 4'e böldüm kalan 3. Şimdi 3'e bölümünden kalan neydi? Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olan sayılar 3'e tam bölünüyordu. Eğer sayınız 3'e bölümünden bir kalanını vermesi gerekiyorsa ne yapmanız lazımdı arkadaşlar? Onu da oraya güzelce eklemeniz lazımdı. Yani şöyle.
2x 5'in 3'e bölümünden kalanı için 2 artı x artı 5'in 3'e bölümünden 1 kalsa 5, 2 daha 7. O zaman biz kaç vermemiz lazım? 7 zaten 3'e bölümünden kalan 1. 0, 3, 6, 9. Dolayısıyla ben x'i buldum. Ya 0 olacak, ya 3 olacak, ya 6 olacak, ya 9 olacak. Yazalım. Sayılarımız şunlar. 205, 235, 265, 295. Bakalım bunların hangisinin 4'e bölümünden kalan 3 oluyor. Şunun olmuyor. 0, 5'in 4'e bölümünden kalan 1. 35, 32 oluyor. Bir tanesini bulduk. 65, 64'ten 1 kalıyor, olmuyor. 95, 95'te ne oluyor? 92, 92, 3 daha 95, bu da oluyor. Dolayısıyla biz 2xb yerine 235 ya da 295'i kullanabileceğiz. Tamam. Şimdi başka bir kalem rengiyle yapalım diğerini. Evet, şuradan yazalım. Diyor ki 846y sayısı. 846y sayısının 12'ye bölümünden kalan 6'dır. Yani 3'e tam bölünecek, 4'e bölümünden kalan 2 olacak. 8, 4, 12, 6'dan 18. Y'miz de yine 0, 3, 6, 9 oluyor. Y'yi de yine 0, 3, 6, 9 yazıyorsun. Yani sayınız şöyle: 846 0, 846 63, 846 69 ve 846 66 oluyor arkadaşlar. 4 tane sayımız oluyor. Şimdi bunların 4'e bölümünden kalan 2 olanları. 69 tam bölünür. Bunun 4'e bölümünden kalan 3'tür. Bunun 4'e bölümünden kalan 2'dir. Bunun 4'e bölümünden kalan 68'den 5, 1. Bu da olmuyor. Dolayısıyla bu sayımızda ne oldu? 8, 4, 6, 6 oldu. Şimdi kurala gidelim. Kural diyor ki A sayısının rakamları toplamı en çok olacağına göre 9, 2, 11, 16. A'nın rakamları toplamı 16 oldu. B sayısının da herhangi iki rakamının toplamı en az olan da arkadaşlar kaç olacak? 4, 6, 10. 16'dan 10'u çıkardığınızda cevabı 6 olarak buluyoruz. Cevabımız Bursa oluyor. Bu soruyu anlamak için tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü soru çok açık. Bölme, bölünebilme kuralını biliyor mu, bilmiyor mu diye test etmişler. Biz de inşallah cevapları verdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar.